Ertan yalan söylemeyi kes artık. O adamı da mı karın çağırdı peki?
Hangi adam ya? Kimden bahsediyorsun sen?
Çocuğumu kaçıran adamdan. Bugün yine gittim oraya. O adam geldi. Sen de tanıyor musun onu? Ertan neler oluyor? Niye her gün yalanlar söyleyip evden çıkıyorsun? Niye bu kadar çok korumayla geziyorsun? Umut senin mafya olduğunu neden düşünüyor? Ya cevap ver bana ya, niye?
Nurgül'cüğüm sakin olur musun ne olur?
Sakin ol falan deme bana. Ne arıyor bu kamera salonumuzda ya? Allah kahretsin ya. Kafayı yiyeceğim, cevap ver bana. Kimsin sen Ertan, kimsin? Sabaha kadar susacak mısın böyle Ertan? Neler olduğunu bilmek istiyorum. Ben kiminle evlendim? Sen gerçekte kimsin?
Güzel soru aslında. Ben kimim değil mi? Kimiz biz? Bu dünyada ne yapıyoruz? Falan filan. Bak bir insan eğer ben kimim diye soruyorsa kendine, aslında diğer insanların gözünde neyim, başkalarına ne anlam ifade ediyorum diye soruyordur. Ya? Eğer bunu soruyorsan bence bunun cevabını en kolay sen verirsin.
Oyun oynamayı bırak. Çok basit bir soru soruyorum. Ben kiminle evlendim?
Evlendin mi? Evlendiğini mi zannettin?
Ne saçmalıyorsun sen?
Şöyle anlatayım. Babanın gerçek baban olduğunu nereden bilirsin? Çünkü annen sana öyle anlatmıştır değil mi? <laughs> Gidip bunu araştırma gereği duymazsın. Sen eve gelen nikah memurunun gerçekten nikah memuru olup olmadığını araştırma gereği duydun mu hiç? Ha? Adamın biri geldi böyle, sana bir tane defter attı, sen de imzaladın gitti.
Sen bana nikahımızın sahte olduğunu mu söylemeye çalışıyorsun?
Ya aynen öyle canım. Her şey sahteydi. Evlilik cüzdanımız da öyle. Biz bir nevi aslında seninle evcilik oyunu oynadık.
Hayır. Böyle bir şey olamaz.
Olamaz mı? <laughs> Niye olmasın ya? Bal gibi de olur. Bir dakika, sen gerçekten benim seni sevdiğimi falan mı zannettin? Ya sen kendin demiyor muydun? Senin gibi bir adam benim gibi bir kadında ne buluyor diye. Doğru, hiçbir şey bulamadım. İçi boş buzdolabı gibi bir kadınsın biliyor musun? Ben de açtım baktım buzdolabını, içerisi bomboş. Kapattım kapağı, çektim fişini.
Peki neden böyle bir şey yaptın?
Ya Nurgül, bana bu saatte ahiret soruları sorma bak. Ben sana bunların hepsini uzun uzun anlatırım. Şimdi gel yürü gidiyoruz.
Bırak beni.
Kızım yürü diyorum ulan!
Bırak kolumu be!
Yürü gel buraya!
Bırak beni ya! Yeter!
Teyze! Ne yaptın sen? Ne yaptın sen hayvan herif?
Seni var ya, sevmiştim Semiha teyze. Bir laf vardır bilir misin? Hani insanlar ölürken hayatları film şeridi gibi gözlerinin önünden geçermiş ya. Seninki de geçiyor mu acaba? He? Ne seninkinin konusu? Dram mı komedi mi? Aa. Öğrenci hesabı. Kısa metraj.